Herkese merhaba, ben Dilara Durna. Bugün alt ve üst çene konumlarının ameliyatla düzeltilmesi olarak bilinen ortognatik cerrahi hakkında konuşacağız. Çene ameliyatı nedir ve kimlere uygulanır? Yaş kriteri var mıdır? Ameliyat öncesi ve sonrası nasıldır? Hepsini konuşacağız. Kiminle? Ortodonti Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Can Arslan hocamla. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Dilara Hanım.
Evet hocam, nedir ortognatik cerrahi?
Ortognatik cerrahi veya daha bilinen tabiriyle çene ameliyatı, şiddetli derecede iskeletsel problemleri bulunan bireylerde çene cerrahisi ve ortodonti branşlarının işbirliğiyle yapılan bir tedavi yöntemidir.
Peki ortognatik cerrahi kimlere uygulanır hocam?
Ortognatik cerrahi büyüme ve gelişimini tamamlamış iskeletsel anomalisi olan bireylerde uygulanabilir. Buradaki önemli nokta iskeletsel anomalinin sadece ortodonti ile tedavi edilemiyor olmasıdır. Dolayısıyla ortodonti ile birlikte cerrahinin de bir işbirliği gerekmektedir.
Peki ortognatik cerrahide ortodontinin rolü nedir?
Aslında çok önemli bir rolü var ortodontinin bu aşamada. Çünkü çene ameliyatı, yani ortognatik cerrahi yapılması planlanan bireylerde çoğunlukla başlangıçta bir ortodontik tedavi ihtiyacı olmaktadır. Yani ilk önce dişlerin çeneler üzerindeki konumlarının düzeltilmesi ve ameliyat sonrasında ideal bir kapanışın elde edilebileceği bir noktaya getirilmelidir. Dolayısıyla ameliyatın öncesinde yaklaşık bir yıl, bir buçuk yıl, bazen iki yıla yakın bir ortodontik tedavi gerekmektedir. Bununla birlikte ameliyatta yapılacak çene hareketleri tamamen ortodontistler tarafından planlanmakta ve yine ameliyatta kullanılacak olan cerrahi plaklar yine ortodontistler tarafından yapılmaktadır. Bu yüzden ortodontistlerin rolü oldukça önemlidir. Çene ameliyatı aşamasında da çoğunlukla cerrahlarla birlikte ameliyatta bulunup ameliyatın gidişatını birlikte değerlendirmekteyiz. Ameliyattan sonra da yine hastalarımızın takibini sağlamaktayız.
Peki ortognatik cerrahi öncesi ve sonrasında ortodontik tedavi süresi ne kadardır?
Konu aslında çok değişkenlik göstermektedir. Şöyle ki, eğer ki hastanın çok şiddetli bir çapraşıklığı, yani dişlerinden kaynaklı bir problemi bulunuyorsa bu hastanın tedavisi diğer hastalara kıyasla biraz daha uzun olacaktır. Ama genel bir sınıflama yapacak olursak en az altı ay, en çok iki yıl arasında bir tedavi ihtiyacı olmaktadır. Bununla birlikte bazı hastalarımızda eğer ki dişlerin yapısı oldukça iyiyse, yani dişlerin sıralanması yeterliyse bazen çok kısa bir ortodontik tedaviyle, yani bir iki aylık bir tedaviyle bile biz hastalarımızı ameliyata alabilmekteyiz. Dolayısıyla bu kişiden kişiye ve durumdan duruma değişiklik göstermektedir. Cerrahiden sonra ise en az üç ay, üç ay ile altı ay gibi bir süre arasında ortodontik tedavi devam etmektedir ve bir problem yaşanmadıkça çoğunlukla altıncı ayın sonunda bütün tedaviler sonlanmaktadır.
Ortognatik cerrahi sonrası beslenmeden biraz bahsedebilir misiniz?
Evet, bu özellikle hastalarımızın çok sorduğu bir soru. Genel kanı olarak şöyle bir aslında yanlış diyebileceğimiz bir bilgi var. Çene ameliyatından sonra üç ay, işte altı ay bir yemek yiyemeyeceğini düşünen bazı hastalarımız oluyor. Bu çok yanlış bir bilgi aslında. Sadece ameliyattan sonraki birkaç haftalık dönemde çeneleri plastikle sabitliyoruz ki ameliyatın sonrasında kemikler yeni konumlarına adapte olsunlar ve sağlıklı bir kemik iyileşmesi oluşması adına yapılan bir şey bu. Ama buna rağmen tamamen çeneler plastikle bağlıyken bile hastalarımız ilk iki hafta sıvıyla beslenme kaydıyla ikinci haftadan sonra yavaş yavaş yumuşak gıdalarla beslenmeye başlıyorlar ve birinci ayın sonunda da rahatlıkla neredeyse hiç ameliyat olmamış gibi beslenmelerini gerçekleştirebiliyorlar. Tam anlamıyla normale dönmeleri ise çoğunlukla üçüncü ayda olmaktadır. Ama tabii ki istisnalar olabilmektedir.
Peki şeffaf plaklarla ortognatik cerrahi yapılabilir mi?
O da oldukça önemli bir konu aslında. Şeffaf plaklarla ortognatik cerrahi tabii ki yapılabilir. Çünkü şeffaf plaklarda aynı teller ve braketler gibi bizim kullandığımız ortodonti araçlarıdır. Bu araçlarla da ameliyatlar yapılabilir. Sadece burada dikkat edilmesi gereken nokta, ameliyat öncesinde mutlaka tellere ihtiyaç duyuyoruz. Yani hastamızı şeffaf plaklarla ameliyat aşamasına kadar getirebiliriz ama sonrasında, yani ameliyatın belki de bir hafta, iki hafta öncesinde bu hastamıza tel uygulamamız gerekmektedir. Ve sonra da ameliyattan sonraki üç aylık dönemde de yine tellerle devam etmesi uygun olacaktır. Yani tedavinin ameliyata kadar olan bölümünü şeffaf plaklarla geçirebilir. Ama öncesinde mutlaka tel takılması gerekmektedir. Tel takılmadan yapılan yöntemler de bulunmaktadır. Ama klinik deneyimlerimizde bunların çok iyi sonuçların olmadığını gördük ve klinik olarak da öyle işlemden geçen bireylerin de oldukça zorlandığını gördük. Biz o yüzden klinik pratiğimizde şeffaf bir plakla tedavi yaptığımız bir bireylerde bile mutlaka öncesinde braketleme işlemi, yani Tel işlemi uyguluyoruz.
Çok değerli bilgiler aktardınız hocam. Çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Dilara Hanım davetiniz için.
Tekrar teşekkür ederim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hayata gülümseyerek bakmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.